Anlaşıldı, tamam. Komutanım, jandarma bir iz bulmuş.
Nerede, nasıl bir iz?
İkinci kontrol noktamızın 9 kilometre kadar kuzeyinde. Bizimkilerin fuları, ilk yardım malzemesi filan. Ve
Ve?
Yaralı oldukları değerlendiriliyor komutanım. İkisi de. Ya da biri.
Neden bir yere ulaşamadıkları belli oldu şimdi. Beyler, bizimkiler ikinci kontrol noktasından uzaklaşmışlar. Jandarma karakolu arıyorlar. Jandarmanın bulunduğu o noktadan karakola kadar olan bütün bölgeyi tarayacağız. Anlaşıldı mı? Vaktimiz çok daraldı. Hadi gidip alalım adamlarımızı. Bayram şunu alsana.
Komutanım bir de sen baksana.
Bunlar... Komutanım bunlar bizimkiler. Oradalar.
Koşun!
Güneş 20 kılıç 4. Güneş 20 kılıç 4. Onları bulduk. Tekrar ediyorum. Onları bulduk. Acele edin. Acele edin.
Beni vurmak istemezsin herhalde değil mi?
Hayal misin? Yoksa gerçek misin komutanım?
Biziz kardeşim biziz. Geldik. Bitti hepsi.
Emre. İyileşeceksin kardeşim. Merak etme.
Emre. Emre bitti oğlum bak. Tamam bir şey yok. İyisin hadi.
Bu tarafa. Hey buradayız. Hadi lan hadi çabuk çabuk.
Gerçekten sen misin komutanım?
Biziz oğlum. Biziz. Merak etme, bitti.
Emre. Emre nasıl komutanım? Emre iyi mi?
Merak etme sen Emre'yi.
Hadi hadi çabuk koş. Koş lan. Koş. Çabuk çabuk çabuk. Yatın şöyle.
Merak etme sen Emre'yi, tamam mı? Merak etme. Al su iç birazcık.
Hayır komutanım, hayır. Emre iyi mi? Emre iyi mi komutanım?
Galip, Galip. O iyi olacak. Emre iyi olacak. Gel hadi. Dur yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş.
Hadi tutuyoruz. 1, 2, 3. Dayan kardeşim. Hadi böyle.
Onların canını okuduk komutanım. Emre ve ben onların canına okuduk.
Biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Bana bak. Siz efsane oldunuz oğlum. Efsane oldunuz.
Efsane.
Efsane.
Biz efsaneyiz.
Efsanesiniz. Hadi beyler. Hadi gel bakalım koçum. Hadi 1, 2, 3.
Ya var ya, ödüm patladı komutanım ya. Çok şükür sağ salim getirdik ya. Vallahi daha başka bir şey istemem.
Hala elim ayağım titriyor be ya.
Şimdi ne yapıyoruz komutanım?
Dinleneceğiz Kılıç. Dinleneceğiz. Hadi hepiniz Allah'a emanet.
Emredersiniz.
Sağ ol.
Komutanım. Ne yapacağız şimdi?
Ben gidip komutana tekmil vereceğim. Sonra da...
Sonra direkt eve gidelim ne olur. Çok yorgunum. Acayip de çay içesim var. Şöyle pijamalarım, çayım, televizyonum ve ben. Ah mis.
Hayır. Onlar benim pijamalarım, benim televizyonum ve benim çayım. Sen orada evine gidiyorsun o kadar.
Komutanım. Hayır.
Evet lan.
Ama bakın Emre Galip iyi, operasyon iyi geçti, her şey iyi. Yani bunu kutlasaydık.
Ya herkes her şey iyi. Ben de iyi olmak istiyorum artık. Bir git başımdan ya. Allah Allah.
Selçuk, Turan, en sevdiklerim. Gel. Vallahi bize geliyor.
Bayram abi hızla.
Senin ev yok oğlum, niye şey yapıyorsun?
Olsun abi.